Evet çocuklar, bugünkü dersimizde çevre hesaplamaları, karenin, dikdörtgenin ve üçgenin çevresini nasıl hesaplayacağız onları anlatacağım. Önce kareden başlıyoruz çocuklar. Biliyorsunuz karemiz dört kenarı olan, dört köşesi olan ve bütün kenarları birbiriyle eşit olan geometrik şekildir. Bir tane bir karemizde bütün kenarları eşit dedik. Çiziyoruz. Diyelim ki karemizin bir kenarı çocuklar kaç santimetre olsun? 5 santimetre olsun. O zaman bütün kenarlarında biz ne dememiz lazım? 5 santimetre yazmamız lazım. Gördüğünüz gibi karenin 4 tane kenarı olduğu için bir kenarını biliyorsak diğer kenarlarını bulmak kolay. O zaman ne yapacağız? 4 çarpı her bir kenarı yazıyoruz. 4 kere 5 20 santimetredir. Metrik şeklimiz ise dikdörtgendir. Bildiğiniz gibi dikdörtgenimizin de 4 tane kenarı ve 4 tane de köşesi var. Fakat biraz önce anlatmış olduğumuz kareden farkı ise iki uzun kenar ve iki kısa karşılıklı kenarların birbirine eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Diyelim ki uzun kenarımızın uzunluğu 6 santimetre ise karşı taraftaki de 6 santimetre olmak zorunda. Kısa kenarlara biz 6 santimetre diyemeyiz çünkü kare değil. 6 santimetreden daha küçük olması gerekiyor. Diyelim ki 4 santimetre olsun. Diğer kenarımızın uzunluğu da 4 santimetredir. Şimdi yapmamız gereken iki yoldan bulabiliriz çevresini. İki tane uzun kenarı çarparız. 12. İki tane kısa kenarı çarparız. 8. Toplarsak 20 santimetredir. Bu birinci yol çocuklar. İkinci yolu nasıl bulacağız? Uzun kenarla kısa kenarı toplarız. İki tane olduğu için toplam uzun ve kısa 2 ile çarparız. Yine cevabımız 20 santimetre olur. Şimdiki geometrik şeklimiz ise üçgendir. Bildiğiniz gibi daha önceki derslerimizde çocuklar üçgenimizi 3'e ayırmıştık. Neydi bunlar? Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgendi. Diyelim ki ilk üçgenimiz eşkenar üçgen olsun. Adından da anlaşıldığı gibi eşkenar üçgende bütün kenar uzunlukları nedir? Birbirine eşittir.
O zaman biz bunu eşkenar olarak düşünüyorsak bir kenarını verirsem diğer kenarlarını bulmak kolay. Yapacağımız 3 tane kenarı birbirine eşit olduğu için 3 kere 6 18 santimetre. İşte bu üçgenimiz ne üçgeni diyoruz? Eşkenar üçgen diyoruz. Şimdiki üçgenimiz ise ikizkenar üçgen olsun çocuklar. İkizkenar adından da anlaşıldığı gibi iki kenarı eşit, diğer kenarı farklı olsun. O zaman ne yapacağız? Bu kenarımıza diyelim 4 santimetre dersek diğer kenarımızda 4 santimetre olacak. Bu kenarımızda ne olur? İkizkenar olduğu için 4'ten farklı olması lazım. Buna da ne diyelim? 3 santimetre dersek biz bu üçünü ne yaparız? Toplayarak da bulabiliriz. Ne yapacağız? 4 artı 4 artı 3 eşittir 11 santimetre. İkizkenar üçgenimizin çevresini hesaplamış oluruz. Şimdiki üçgenimiz ise çeşitkenar üçgen. Adından da anlaşıldığı gibi üç kenarı çocuklar birbirinden farklı olmak zorunda. Diyelim ki bu üçgenimizin bu kenarı 5 santimetre, bu kenarı 6 santimetre, bu kenarı da ne olsun? 4 santimetre olsun. Biraz önceki anlatmış olduğum ikizkenar ve eşkenardan daha farklı. Burada ne yapacağız? Üçü de farklı olduğu için üçünü de ne yapacağız? Tekrar toplayacağız. 4 artı 5 artı 6 15 santimetre diyeceğiz. Çeşitkenar üçgenimizin çevresinin uzunluğudur. Evet çocuklar, yarınki dersimizde de geometrik şekillerin alanları nasıl hesaplanır onları anlatacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Bunlarla ilgili sorular çözmeyi unutmayın.